Söküp atılmıyor, bende mi kusur? Doğarken kök salmış öze saçları. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır. Sığmıyor
Evet, selamun aleyküm arkadaşlar.
söze saçları.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Memleketten vazgeçemiyoruz.
Bir kara sevda ki
Şu an ilk Eynesil'e geliyorum, doğduğum yere.
büyü ya sır.
Burayı bilmeyen arkadaşlar var. Onlar da belki takip ederler. Burası
Söze saçlar.
Giresun'un bir ilçesi, Eynesil ilçesi. Trabzon'a 35-40 kilometre. Giresun'a 80 kilometre. Şirin bir ilçe. İşte bizim memleketimiz burası. Benim mahallem şu yukarıda görülecek mi?
Örgüde bir başka, düzde bir başka, gizlendiği zaman nazda bir başka, omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş göze saçları.
Dur bakayım. Evet, şu tepede görülen mahalle bizim doğduğumuz yerler. Burası da Eynesil. Giresun'un Eynesil ilçesi. Karadeniz'in şirin bir ilçesi. Çok güzel bir yerdir.
Omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş göze saçları.
8-9 bin nüfusu vardır. Denizi, kayığı, balığı, fındığı, çayı meşhurdur buranın. İşte Eynesil ilçesi.
İpekten sırmadan tel tel yaratmış, telini bir ömre
Gençliğimiz buralarda geçti.
bedel yaratmış.
26 yaşına kadar burada yaşadım.
Sanki vasfı için özel yaratmış.
Şimdi gurbetlerde geldik 50 küsür yaşına. Şimdi emekliyi bekliyoruz. Belki döneriz buralara diye.
Dört mevsim bir başka, Taze saçların sanki vasfı için
Burası Eynesil.
600 metre sonra sağa dönün.
Dört mevsim bir başka, taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların.
Burası Eynesil Stadı. 3. Ligde oynuyor.
Dört mevsim bir başka, taze saçların.
Şu yukarıda da bir dairemiz var işte. Şurada da ben oturuyorum.
Sağa dönün.